İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar matematik dersindeyiz. Kesirlerde hesaplamalara geldik. Hemen hızlıca yapalım ve bitirelim. Kesirli hesaplamaları matematik ve sanat diyor. Matematik ve sanatın ilişkisi vardır diyor. Kafanın diyor sekizde biri diyor kafadır diyor. İnsan vücudunun sekizde üçü kol uzunluğudur diyor. Burada e, geriye kalanı da sekizde dördü yani yarısı da nedir diyor? Bacak uzunluğudur diyor. E, ressamlar da diyor buna göre yaparlar diyor. kırk santimetre eğer diyor bir resim çizmek istiyorsa diyor kırk santimetre boy ise diyor bir insanın e, kırkı sekize böldüm beş çıktı. sekizde biri beş santim. Yani kafanın uzunluğu kağıda çizerken beş santim çizilecek. sekizde üçü on beş santim kol uzunluğunu oraya çizecek. sekizde dördü de yirmi santim onu da bacak uzunluğu olarak çizecek diyor. Peki diyor boy bir yetmiş altı santimetre olursa, orta boylu biri olursa diyor ne yaparsınız diyor. Yine sekize böldüm. Burada yirmi ikiyi buldum. sekizde bir yirmi iki kafa kısmı. sekizde üçü e, altmış altı diyor. yirmi iki üç ile çarpınca altmış altı yapıyor. Kol boyu. Ondan sonra sekizde dördü de bacak boyu seksen sekiz santim olarak buldum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi böyle bir e, kareler verilmiş. Bize diyor ki önce dörde bölünüz diyor. Ben bu şekilde böldüm. Sonra da altıya bölünüz diyor. Dikey olarak böldük. Burada diyor ne kadarı boyanmıştır diyor. Aslında ben şunu şu tarafa boyamış olsaydım daha güzel olacaktı. O zaman ne olacaktı? E, dörtte üçünün boyalı olduğunu görmüş olacaktık. Boyanan kare sayısı birincide altı tane. Yani yirmi dört tane kare var burada. yirmi dört tane karenin e, dört altı tanesi boyanmış. Eğer boyanan kare on iki ise dört, sekiz, on iki tane. O da nedir? yirmi ikide on iki yani yarısı. Peki bu iki şekli birleştirirsem diyor ne olur diyor. dörtte üçü boyanmıştır diyorum. dörtte üçü boyanmıştır. Toplam kare sayısı ve boyalı parçayı ifade eden kesirinden yola çıkarak boyanan kare sayısına ulaşabilir miyiz? Evet, toplam yirmi dört kare var. Yani yirmi dörtte on sekizi boyanmış olur. Burada on iki vardı, burada da altı vardı. Değil mi? on sekizi diyor. on sekiz tanesi boyanmış oluyor diyoruz. İsterseniz videoyu durdurup bu notları alabilirsiniz. Hemen hızlı olarak şunları yapalım. Konuyu iyice kavrayın. Aslı bayramda beş yüz T L'sinin beşte ikisini yeğenlerine harçlık olarak vermiştir. Buna göre Aslı'nın yeğenlerine kaç T L harçlık verdiğini bulalım diyor. Önce beşe bölünmüş, beş yüzü paydaya bölmüş, beşe bölmüş. İkisini verdiği için ikisini de karalamış. Hemen şekil olarak burada çıktı. Yani beşe bölünecek, iki ile çarpılacak. Peki Aslı parasının onda üçünü verseydi, onda biri zaten yüz. yüz ise ben üç ile çarparsam üç yüz. üç yüz lirasını vermiş olacaktı. Bilgi kutusu her zamanki gibi önemli. Bu yaptığımız işlemi anlatıyor yani. Paydaya bölünür, payla çarpılır demek istiyor. Bir çokluğu bulurken.
Birlikte yapalım diyor. İçinde kırk beş litre benzin bulunan bir arabanın deposunda benzinin dokuzda yedisi kullanılmıştır. Arabanın deposunda kaç litre benzin kaldığını bulalım. Yani dokuzda yedisi harcanmış, dokuzda ikisi kalmış aslında. kırk beşi ne yapıyorum? dokuza bölünce dokuzda birini bulmuş oluyorum. beş. Ondan sonra kırk beşin de dokuzda yedisi olduğu yedi tane dokuzda birin yedi çarpı beş otuz beş ediyor. otuz beş litre benzin kullanıldığına göre depoda kalan benzin miktarı kırk beş eksi otuz beş. O da ne yapıyor? on litre benzin kalmış arabanın içinde diyorum. Hemen bir başka birlikte yapalım diyor. yetmiş iki sayısının dörtte üçünü bulalım diyor. yetmiş ikiyi dörde bölerim. on sekiz, on sekizi de üç ile çarparsam dörtte üçünü bulmuş olurum. elli dördü bulmuş oluyorum. Şimdi birlikte yapalım diyor. E bu sefer daha değişik bir soru sormuş. İlker aldığı televizyon fiyatının sekizde üçünü peşin olarak ödemiştir. Peşin olarak ödediği miktar altı yüz T L olduğuna göre televizyon fiyatını buradan bulun diyor. Yani sekizde üçünü ödemiş. Bakın üçünü ödediği için sekizde üçü altı yüzmüş. O zaman ben e, sekizde birini bulabilir miyim? Bulabilirim. altı yüzü üçe bölersem iki yüz çıkar. Peki televizyon sekizde sekiz kat olduğuna göre ne yaparım? sekizde de iki yüzü çarparsam bin altı yüz T L eder. Bu da şekil olarak gösterilmesi. Burada da bunu söylüyor sana. Eğer yukarıdakini verirse, sana paydakini verirse, payın miktarını verirse o zaman ne yapacağız? Paya bölüp paydayla çarpacağız demek istiyor. Birlikte yapalım beş diyor. Sema girdiği sınavda soruların beşte dördünü doğru cevaplamıştır. Sema'nın doğru cevap sayısı otuz iki olduğuna göre bu sınavdaki toplam soru sayısını bulalım diyor. Bakın beşte dördü otuz ikiymiş yani. O zaman ne yaparım ben? dörde bölersem beşte birini bulmuş olurum. beş, dörde bölüyorum. beşte biri dört, sekiz ediyor. Burada gösteriyor. Onu da sekiz olduğu için tamamı sekizde de beşi çarpıyorum. Paydayla çarpınca da kırk soru olduğunu buluyorum tamamının. Evet, geldik birlikte sıra sizde kısmına. Sıra sizde kısmında yapalım. Aşağıda verilen sayıların istenen kesir kadarını bulun. otuz dokuzun üçte ikisini bulmamızı istiyor. Yani otuz dokuzu üçe böl iki ile çarp diyor. Burada yaptığım gibi. yüz ellinin onda üçünü bulmamızı istiyor. yüz elliyi ona böldüm üçe. Burada kısa yoldan böldüm. Hemen bunlar bunu götürdü. on beşte bir, on beş daha var. Hemen on beş çarpı üç kırk beş sayısını bulmuş oldum. Tolga elli sorunun sorulduğu bir sınavda soruların beşte birini yanlış cevaplamıştır. Tolga'nın kaç soruyu yanlış cevapladığını bulalım diyor. elli sorunun beşte birini yanlışsa beşe bölersem on, on çarpı bir yani payla, payla çarptım on yanlış olduğunu bulurum. yüz yirmi kilogram domatesin sekizde üçünün satıldığına geriye, geri, e, geriye kaç kilogram domates kalmış? Yani üçü satılmış, geriye kalan üstü. Yani sekizde üçü satılırsa geriye sekizde beşi kalır değil mi? yüz yirmiyi sekize böldüm, burada gösteriyorum. O da on beş ediyor. on beşi de üç ile çarpınca kırk beş kilogram satılan domates. Bakın satılan. Hepsi yüz yirmi kilogramdı. yüz yirmiden kırk beşi çıkarınca yetmiş beş kilogram daha elimizde satılmayı bekleyen domates diyorum.
seksen sayısının sekizde beşini yandaki gibi bulan bir öğrencinin çözümünde bir hata var mıdır? Hata varsa evet, yanlış yapılmış zaten. Tam tersini yapmış. sekseni sekize böldüm, paydaya böldüm. on çıktı, onu da beş ile çarptım, elli olmalıydı diyorum. Aşağıdaki basit kesir kadarı verilen çoklukların tamamını bulunuz diyor. Bakın altıda beşi yirmi beş. Yani altıda beşi yetmiş beş ise yetmiş beşi beşe bölüyorum. Üsttekine on beş. on beşi altı ile çarpınca doksanı buluyorum. Çünkü altıda beşi yetmiş beş, tamamını istiyor. yedide üçü altmış altı. O zaman üçü altmış altıyı üçe bölüyorum. yirmi iki çıkıyor. Onu da yedi ile çarparak tamamı yüz elli dört olarak bulmuş oluyorum. Murat maaşının on birde üçünü arkadaşlarına borç vermiş. Bak üçünü vermiş. Hepsini vermemiş değil mi? Borç verdiği miktar dokuz yüz T L olduğuna göre ne yaparım ben? Ee, üçe bölersem üçte birini, yani on birde birini bulmuş olurum. onu dokuz yüzü üçe böldüm üç yüz. üç yüzü de on bir ile çarparsam bu adamın maaşı üç bin üç yüz lira olarak bulmuş olurum. Bir bahçıvan yarısı çiçek dikmek için ayırmış. Bak burada yarısını unutmayalım. Çiçek dikmek için ayrılan kısmın beşte üçüne gül dikmiştir. Gül dikili olan alan altı yüz otuz metrekare olduğuna göre bahçenin tamamı kaç metrekaredir? Gül dikili altı yüz otuz, beşte üçü yani altı yüz otuzu ne yaparım? üçe böldüm. iki yüz on buldum. iki yüz onu beş ile çarptım. bin elli buldum. Neden tekrar iki ile çarptım? Çünkü burada yarısı dediği için bu gül alanı sadece. Bu gül olan alan. Diğeri de nedir? Tamamıdır. Çünkü geri kalanının tamamı yani bulmuş olurum. Çünkü yarısına çiçek dikilmiş. Yani burası çiçek kısmı aslında. Evet geldik. Melek üç yüz yirmi sayfalık kitabın ilk hafta onda üçünü, ikinci hafta ise kalan sayfaların dörtte birini. Bakın buraya dikkat edin, kalan sayfaların diyor. Çok önemli. Buna benzer sorular sınavda çıkacak. Buna göre Melek'in okumadığı sayfa sayısı kaçtır diyor. Birinci haftada üç yüz yirmiyi ona böldüm. üç ile çarptım, çıkan sonucu doksan altı sayfası. İlk hafta doksan altı sayfasını okumuş. Sonra üç yüz yirmi sayfa kitabından doksan altıyı çıkarıyorum, iki yüz yirmi dört buldum. Çünkü neden? Bu okuduğu kısmı çıkardım. Burada ne diyor bize? İkinci hafta ise kalan sayfaların, kalan sayfaların dediği için bunu çıkardım, iki yüz yirmi dördü bulmuş oldum. Sonra ikinci haftaya geldim. iki yüz yirmi dördün dörtte birini okumuş. dörde böldüm elli altı. Ee, ve okumadığı sayfalar istediği için bu okuduğu kısım elli altı ama tamamından okumadığı kısım iki yüz yirmi dört olduğu için onu da çıkarınca yüz altmış sekiz sayfa kalmış oluyor. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.